Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığı yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın özel ve muhteşem görüntülerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölüm çekimlerinin kamera arkası paylaşımlarını izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.